Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bu benim ilk videom. Babamın ismi Mehmet, annemin ismi Sümeyye, benim ismim de Mert. Mert Köybaşı. Şimdi size odamı göstereceğim.
Yalnız bak böyle şöyle yapalım. Ben önden gideyim. Ben önden gideyim. Senin yüzünü çekeyim. Sen de dümdüz yürü, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şimdilik böyle olsun. Evet.
Ben bir tane oyun yapıyordum burada.
Nerede?
Burada yerde.
Evet.
Burası da benim odam.
Tamam.
Yaptığım resimler var.
Bu senin yatağın mı? Burada mı yatıyorsun?
Evet, ben burada yatıyorum.
Ne karakteriydi bu?
Sünger Bob.
Sünger Bob. Diğeri?
Arkadaşı Patrick.
Patrick. Bunlar
Hangi?
resimdeki bu el ayak izleri.
Bunlar da benim bebekken yaptığım el ve ayak izleri. Burada da aynısı var. Bu babamın, annemin ve annemin, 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 benim. Şimdi gelin.
Şimdi nereye?
Şimdi gene olduğumuz yere ki size bir şey daha söyleyeceğim. Buradaki oyuncakları siz biliyorsanız, biliyor musunuz? Buradaki oyuncakların ismi Açardı. Çok iyi. İki tanesi var. Böyle savaştırıyorsunuz. Kırıldı diye hemen demeyin. Böyle takılıyor. Böyle. Birleştir tak. Ve böyle savaştırıyorsunuz. Buradaki yuvarlak kısımdan çıkıyor. Şöyle. Takılması
Biraz daha yavaş hareket et de ben de çekebileyim. Evet.
Şuradaki minik çizgiyi, şuradaki büyük çizgiyi şöyle getiriyorsunuz. Sonra da oluyor. Bu da benim akıllı saatim ne derseniz. Şöyle.
Senin akıllı saatin mi?
Aha, böyle.
Yakınlaştırıyorum. Şu anda çekiyorum akıllı saatini.
Böyle. Bu da kitap. Kitap okuyordum.
Hangi kitabı okuyordun? Nasıl bir kitapmış o?
Neşeli okuma kaçak civcivler. Böyle bir kitap.
Harika. Kaça gidiyorsun sen şu anda?
Birinci sınıfa.
Birinci sınıfa gidiyorsun.
Evet.
Tamam.
Görüşürüz.
İlk videomuz bu kadar o zaman. Öyle mi?
Ha, bu kadarlık. Ve devamları da gelecek. Onları da tabletten videoda yapacağız. Tabletim de burada. İçinde bir sürü video oyun da var.
Tamamdır.
Gene şanslısınız arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşça kal.